Kıyameti, hürmeti ve hizmeti hakkı için şu anda başını secdeye koymuş, teslim olmuş canlarımızın dualarını kabul eyle ya Rabbi. Bizleri de gönüllerimizi ve düşüncelerimizi nurlandırıp aydınlatarak ilahi nurundan ders almamızı nasip eyle. Zor ve sıkıntı anlarında olağanüstü haller sahibi ve hak kudret sırrı İmam Ali'nin velayet hakkı hürmeti için dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bismillah Allah Allah, vakitler hayır ola, hayırlar feth ola, şerler def ola, müminler şad ola. Hak muameleyi gözcümüz, yardımcımız, bekçimiz ola. on iki imamlar katarından on dört masum paklar, on yedi Kemal Bersler Efendimizin niyazları ve didarlarından ayırmaya. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların, seksen bin Ruma erenlerinin, doksan bin Horasan pirlerinin, yüz bin kayıp erenlerinin kerametleri üzerimize hayır ve nazır ola. Yüce Allah dertlerimize derman, hastalarımıza şifa ve ihsan eyle. Bizleri dermansız dertlerden, görünür görünmez afetlerden saklayıp bekleye. Geçmişlerimize rahmet eyleye. Yüce Allah yurdumuzu, ulusumuzu, varlığımızı, birliğimizi donsuz eyle, sonsuz eyleye. Barıştan, sevgiden, kardeşlik ve dostluktan ayırmaya. Duamız dergâh izzetine kabul ola. Duası bilen kabul Allah'tan ola. Gerçeği mümine yali, yali, yali. Canlar geçer. Muhammed Mustafa Eşah Merdan, Ali el Mürteza sana sığındı. Hep birazdan. Hatice Fatih Hasan Mürteca Hüseyin Kerbela sana sığındı. İmam Zeynel, İmam Muhammed Bakır, Cenneti Bahçe, Bülbüller Şakır, Cafer-i Sadık erdi çok şükür. Kazım Musa sana sığındı. Muhammed Takiye ver bir sevat, Ali el Nakide Umar Zimmat, Hasan-ı Askeri Eleman Mürmet, Mehdi Sahip Zaman sana sığındı. Dört Masum Pak, Kulüf-ü Naci, on yedi kemer ve estir derdimizin ilacı. Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaşi ve Serdimin Taşı, Hünkâr Hacı Bektaşi Veli sana sığındı. Girdim derviş senin kulu kurbanın, yarın Ararat'ta ulu divanın, senin cevhiyer çoktur ihsanın, Pirim Sucu Baba sana sığındı. Medet Allah ya Muhammed ya Ali, bizi dergahından mahrum eyleme. Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaşi Veli, bizi dergahından mahrum eyleme. Alem Seyfullah Atam hakkı için, Muhammed Mustafa Hatam hakkı için, Eğile ve İslam hakkı için, bizi dergahından mahrum eyleme. Seni başında çeken yılları, Şah Hüseyin'in serveri, alemin nuru Cenab-ı Bari, bizi dergahından mahrum eyleme. Çekenin canına kırılar ceza, Muhammed Bakır'ı sırrı mürteza, İmam Cafer Kazım Musa Rıza, bizi dergahından mahrum eyleme. Muhammed Ey Gani Kadri, Rabbinaki askeri ve Yunan'ındır. Muhammed Mehdi'ye niyazın budur, bizi dergahından mahrum eyleme. Rükuda sabırla inelim secdeye gelin bir ağlama. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyip başlayan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Etkili öğüt veren bir tövbe ile Allah'a yönelelim. Umulur ki Rabbimiz çirkinliklerimiz ve günahlarımızı örter. Günahlarımızı affeyle ilahi ya Rabbi. O gün Allah'ın peygamberi ve onun birlikte inananları utandırmayacaktır. Onların ışığı önderlerinde sağ yanlarından koşup gelir. Şöyle der: ey Rabbimiz, ışığımızı tamamla ve bizi bağışla. Sen her şeye kadirsin, sen her şeye gücün yeter. Bizi affeyle ya Rabbi. Eksiklerimizi tövbe olsun. Tövbe günahlarımıza estağfurullah. Tövbe günahlarımıza estağfurullah. Tövbe günahlarımıza estağfurullah. Yaratan ve yaratıcı ya Rabbi, benlikten, yaramazlıktan, kibir hasetten, gönlümüzle, gözümüzle, kalbimizle, dilimizle, cemi azalarımızla yapmış olduğumuz günahların cümlesine, tövbe günahlarımıza estağfurullah, tövbe günahlarımıza estağfurullah, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Tövbe ettik, pişman olduk, döndük senin ululuğuna, yüceliğine, rahmetine, birliğine sığındık. Her türlü kazayı, belayı, acıyı, afeti, tufanı, gamı ve kasafeti defeyle ya Rabbi. Günah etme, günahla affetmeye kadırsın. Affeyle ya Rabbi. Merhametin sonsuzluğuna sığınarak kul beşerdir hata işler. Sultan olan bağışlar niyetiyle özümüzü dara çekip tövbe edip sana yalvarıyoruz. Tövbe günahlarımız estağfurullah. Tövbe günahlarımız estağfurullah. Tövbe günahlarımız estağfurullah. Günahlarınız affola, duası bizden kabul Allah'tan ola. Gerçeği mümine yali, yali, yali.
Şu aleme nur doğdu, la ilahe
İllallah. Hep birazdan.
Muhammed doğdu bu gece.
La ilahe illallah.
Yeşil kandilden nur indi,
La ilahe. Canlı.
Muhammed doğdu bu gece. Hak la ilahe illallah, illallah, şah illallah, la ilahe illallah, illallah, şah illallah. Sen Ali'sin Şah, şah eyvallah eyvallah. Hür kızların hepsi
La ilahe illallah.
Muhammed'in tapusu
La ilahe illallah.
Açıldı cennet kapısı
La ilahe illallah.
Muhammed doğdu bu gece.
La ilahe
illallah, illallah, şah illallah, la ilahe illallah, illallah, şah illallah. Sen alimsin güzel şah, şah eyvallah, eyvallah. Muhammed
La ilahe illallah.
Muhammed kalktı Alemi
La ilahe illallah. Hep beraber.
Muhammed doğdu bu gece.
La ilahe illallah.
Hak la ilahe illallah, illallah, şah illallah, la ilahe illallah, illallah, şah illallah. Sen alimsin güzel şah, şah eyvallah, eyvallah. Şah Atayım ey kardeşler, güzel olur hep bu işler.
La ilahe illallah.
Secdeye indi hep başlar. Muhammed doğdu bu gece.
La ilahe illallah.
Hak la ilahe İllallah, illallah, şah illallah, la ilahe illallah, illallah, şah illallah. Sen Ali'sin güzel şah, şahım eyvallah, eyvallah.
Ol kırkların ceminde la ilahe illallah. Erenlerin.